YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda doğadaki şifalı bitkilerden biri olan demir dikeninden, çoban çökerten otundan, deve çökerten otunun faydalarından bahsedeceğiz. Henüz taze olan bu çöbe, çoban çökerten otu Trakya'da ayçiçeği gündendir tarlasında serin yerde bulduk. Bitkilerin hemen hemen her türlü toprak yapısında gelişebileceği olmakla birlikte iklim şartları, serin hava ve yağmur bitkilerin her yerde güvenli bir şekilde büyümesini sağlamaktadır. Henüz tazecik olan bu çoban çökerten otunun çiçeklenme evresindedir. Bu çoban çökerten otunun demir dikeni battığı yerde dayanılmaz bir ağrı ve acı hissetmekle birlikte koca tonluk develeri bile çökerttiğinden çoban çökerten otu, deve çökerten otu, demir dikeni de denmektedir. Çok güçlü bir afrodizyak etkisi olan çoban çökerten otu hemen hemen tüm yaprakları, kökleri, dalları hem kadınlarda hem de erkeklerde bir cinsel performans ve cinsel gücü arttırıcı özelliği olmasından dolayı çok güçlü bir afrodizyak etkisi olmaktadır. Kadınlarda cinsel gücü, libidoyu arttırmaktadır. Erkeklerde de testosteron seviyesini çok yüksek miktarda arttırarak sperm sayını, sayısını arttırmaktadır. Ve kısırlık tedavisinde de kullanılan çoban çökerten demir dikeni otunun faydaları şeker hastalığında şeker, kandaki şeker oranını düşüren demir dikeni otu bitkisi damar tıkanıklığında, damar sertliğinde kullanılmaktadır. İdrar söktürücü özelliği olan demir dikeni çoban çökerten otu idrar yollarındaki iltihaplı hastalıklarda iltihap giderici olduğundan idrar yollarına çok faydalıdır. Ve ayrıca böbreklerin normal ve hızlı bir şekilde çalışmasını sağlamaktadır. Böbreklerdeki kum ve taşları da düşürmektedir. İltihaplı hastalıklarda da iltihap giderici olan çoban çökerten otu erkeklerdeki astroboz, andropoz belirtilerini de azaltır. Sperm sayısını da arttırır. Kısırlık tedavisinde de çok etkili olan çoban çökerten otu hem kadınlarda hem de erkeklerde cinsel gücü, cinsel performansı kadınlarda libido seviyesini maksimum düzeyde arttırır ve erkeklerde sperm kalitesini arttırmakla birlikte testosteron seviyesini de arttırmaktadır. Yüksek tansiyona, yüksek kan basıncına da oldukça faydalı olan çoban çökerten otu tansiyon düzenleyici de olmaktadır. Kan basıncını da düzenleyen çoban çökerten otu Yüksek kan basıncına bağlı felç, inme gibi hastalıklara karşı da koruma sağlamaktadır. Kalp sağlığını ve kalp ve damar sağlığını da destekleyen çoban çökerten otu damar tıkanıklığı, damar sertliği vakalarında kötü kolesterole karşı ve kalp hastalarında kalp ritmini de düzenleyici olan çoban çökerten otu kalp ve damar sağlığında oldukça faydalıdır. İştah açıcı olan çoban çökerten otu sporla uğraşan insanların, atletik yapıya ulaşmaya çalışan insanların kaslarını, güçlü kasların oluşmasını da sağlamaktadır. Sporla uğraşan insanlara da çoban çökerten otu çayı haricen ve oral olarak çok faydalıdır. Karaciğer ve safra kesesine, dalak hastalıklarına karşı da oldukça faydalı olan çoban çökerten otu, demir dikeni otu, karaciğerde biriken suyu ödeme atarak bu şekilde verem ve siroz hastalıklarına karşı da koruma sağlamaktadır. Ve anti tümör özellikli olan çoban çökerten otu kanser hastalığından da korumaktadır. Afrodizyak etkisiyle emziren annelerde, lohusalık dönemindeki emziren annelerde de anne sütünde arttıran çoban çökerten otunun gördüğümüz gibi yeşil dikenleri Eylül-Ekim aylarında çobanı çökertecek, deveyi çökertecektir. Ayrıca stres, kaygı ve endişeyi de azaltan çoban çökerten otu antidepresan özelliğiyle sinir sistemini uyarak, sinirleri yatıştırarak doğal bir depresyon ilacı olarak da kullanılmaktadır. Hormonal dengeyi de düzenleyen çoban çökerten otu vücuttaki hücrelerin, ölen hücrelerin yeniden yapılanmasını sağlayarak hücrelerin bölünerek uygunsuz bir şekilde çoğalarak, konsol, kontrolsüz bir şekilde çoğalarak kanserli hücrelere dönüşmesini de engelleyen çoban çökerten otu hormonal değerleri koruduğu gibi damar sertliği ve uykusuzluk hastalığında da çok faydalı olmaktadır.